Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün nasılsınız? Geçen haftalarda izlediğiniz gibi sırt, göğüs, omuz, ön kol, arka kol çalıştığımız gibi bugün de bacak kısımları çalışacağız. Ön bacak, arka bacak ve şu bacak, e, bacak tarafından çalışacağız. E, istediğiniz herhangi bir antrenman varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bu videoları arkadaşlarınıza veya aileniz tarafından paylaşırsanız çok seviniriz. Şimdi de bacak ısıtmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ısınmayı bitirdik. Antrenmana geçiyoruz. İlk antrenmanımız bu. on e, bacak için çalışıyor. E, ağırlığımız otuz iyi. E, üç set. Her set on tekrar. E, her tekrar her sette dinleniyoruz bir buçuk dakika. Ondan sonra ikinci sete devam ediyoruz. Burada yapacağınız işlem hafifçe yukarıya çıkacaksınız. Hafifçe ineceksiniz. Çıktığınız zaman iki saniye bekleyip aşağı iniyorsunuz. on tekrar böyle geçiyor. İkinci sete başladık arkadaşlar. Bir buçuk dakika mola verdim. Evet, şimdi de ikinci set olarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü set olarak devam ediyoruz. Çok güçlü bir antrenman. Bacak için inanılmaz iyi bir antrenman ve etkiliyor. Çok iyi şekilde etkiliyor. Devam. Evet arkadaşlar, birinci, üçüncü set yapıp bitirdik birinci antrenmana. Şimdi ikinci antrenmana geçtik. İkinci antrenman e, arka kasımız için çalışıyor. Böyle yatıyorsunuz. İyice öne çıkmanız gerekmektedir. Sonra hafifçe yukarı çıkıp iniyoruz. Evet arkadaşlar, üç set on tekrar. Her sette bittiğinde bir buçuk dakika mola veriyorsunuz. Ondan sonra ikinci sete devam. Birinci set, setimiz bitti. Molamızı aldık. Şimdi ikinci sete devam ediyorum. on tekrar dediğimiz gibi yavaşça çıkıyoruz, yavaşça iniyoruz.
Evet arkadaşlar, son setimiz on tekrar. İlk iki sette o kadar zorlanmamıştım. Şimdi yapınca biraz antrenman zor olduğunu hissedeceksiniz ama iyi geliyor kaslara. Evet arkadaşlar, e, ikinci antrenmanımız bitti. Üçüncü set yapıp bitirdik. Şimdi bu antrenmana geçiyoruz. Bir buçuk mola ver, vererek e, bu antrenmana geçiyoruz. Bu antrenman şimdi en ustan bacaklarınızı koyarsanız eğer e, daha çok arkalara odaklanıyor. Alta koyarsanız eğer bu şekilde üstler odaklanıyor. Böyle açtığınızda şuralarda odaklanıyor. Tam kapattığınızda dış kısma odaklanıyor. Ve antrenmana başlayalım. Bu da üç set. Her set on tekrar ve yavaşça inip çıkıyoruz. Çıktığımızda şuraya kadar yeterli. Şöyle yaptığınızda şuralarınız acıyabilir. Yapmayın sakın. Şöyle kalabilir. Aşağı inip çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci setimizi yaptık, bitti. İkinciye geçtik. Bir buçuk dakika mola verdik. Ee, su içtik. Şimdi ikinci sete devam. İkinci sette on tekrar. Yavaşça inip çıkıyoruz. Yavaşça inip çıkıyoruz. İnip çıkıyoruz. Evet değerli arkadaşlarım, son setimiz ve bu antrenmanımız bitiyor. Ee, ara setlerin arasında mola vermeyi unutmayınız. Bir buçuk dakika, iki dakika olabilir ama o iki dakikanın üstünde çıkmayın. Çünkü kasınız suyu, kasınız sığarsa e, iyi ve verimli e, kas ihtiyaçlarınızı karşılamazsınız. Bunun için yavaşça inip çıkıyoruz. Molalarımıza dikkat ediyoruz. Su içmeyi de ihmal etmeyiniz. Evet arkadaşlar. Orada e, üçüncü setimizde yapıp bitirdik. Şimdi bu antrenmana geçiyoruz. Bu antrenmanın adı squat. Daha bacakların arka kısımlarını ağırlık e, yükleniyor. Yani a-, e, ayağınızın bakışına göre değişiyor. Az önce gösterdiğim antrenmana. Yani bacaklarınızı açarsanız e, şunlar için çalışıyor. Kapatırsanız dış kısım için çalışıyor. Böyle inerseniz hem dış hem buraya için çalışıyor. Öne aldığınızda daha kalçanız için çalışıyor. Birlikte yapalım. Çok ağır, e, ağırlık kaldırmayın. Bu set, her set on tekrar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci setimiz bitti. Mola verdik, dinlendik. Şimdi ikinci set geçiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ikinci setimizi de bitirdik. Üçüncüye geçelim. Ondan sonra e, son antrenmanı yapıp e, bacak kısmını bugün bitiriyoruz. Bacak kısmı e, e, biraz kısa oluyor. Çünkü hani fazla bir şey yok. Bu var. Az önce gösterdiklerimden başka e, bir antrenman bacak için yok maalesef. Yani var da şimdi biz daha yeni başladığımız için spora daha profesyonel şekilde yapmıyoruz. Daha yeni başladığımız için yavaş yavaş ilerliyoruz. Ama videonun sonunda da ekstra olarak geçen bölümlerde olduğu gibi e, yapmak istediğiniz birkaç tane antrenmanı göstereceğim size nasıl yapacağınızı ve altta yorumunda istediğiniz herhangi bir antrenman varsa yazabilirsiniz. Cevaplarımı gösteririm. Takipte kalın. Evet değerli arkadaşlar, e, bacak kısmımız bugünlük bitti. on bacak için e, odaklanıyor. Şöyle dik durabilirsiniz ve sol ayağınız öne iniyoruz, böyle çıkıyorsunuz. Çıkıyoruz, böyle yapıp işte salona diğer tarafına kadar gidip geliyorsunuz. Yani on beş tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Ee, bacak antrenmanımız bugün yet, yet, bitirmiş olduk. Başka istediğiniz herhangi bir antrenman varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Ee, gösteririm, cevaplarım. Ve bir dahaki bölümümüze e, görüşmek üzere. Ee, abone olmayı ve link e, arkadaşlarınıza link atmayı unutmayınız. Ve bu videoya like atmayı da unutmayınız. Takipte kalınız.